Daha giriş yok. Burayı keseceğiz bu arada.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda klip yazacağız ve yani bir şarkı, klip ne? Şarkı yapacağız. Ee, şarkımızın ismini henüz bulamadık. Gök yargı, gök yargısı.
Gökteki yargı. Gökteki yargı. Masal ismi gibi lan.
Dört kıtasını anlatacağım arkadaşlar. Yani dört kıta dediğim dört satırını anlatacağım. Ee, gök, gök yarı neydi lan?
Gökyüzü, gökyüzü yarılıyor.
Gökteki yar, yar.
<laughs> Bir daha gidiş yap, bir daha gidiş yap, bir daha gidiş.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugünkü şarkımızı anlatacağız. Gökteki gökteki yarık, gök, gökteki yarık, gökteki yarık.
Şarkının adı Gök Yarı, Gök Yarı, Gök Yarı, gö, gö, Gök Yarı. <laughs> Bakayım. Gökteki yarı evet.
Ee, başlıyoruz arkadaşlar. Biraz kanlı manlı şarkı ama boşver. Gökyüzü yarılıyor, kanlar akıyor, insan.
Ama şeyle söyleme, şarkıyı söyleyerek söyleme. Direkt cümle gibi oku.
Tamam.
Hani spoiler ver.
Gökyüzü yarılıyor, kanlar akıyor, insanlar gidiyor, dünya boşalıyor.
Şu iki kıta olmamış. İnsanlar ölüyor yap şuraya olur.
İnsanlar niye ölsün? Kan akmasından ölecekler mi?
İnsanlar İnsanlar yağmalamaya başlıyor.
Kanlar,
İnsanlar yağmalıyor. İnsanlar yağmalamaya başlıyor.
kanlar akıyor, zombiler çıkıyor,
Böyle.
İnsanlar ölüyor.
Ee, ben kamerayla ilgileniyorum. Video, video nasıl çekiliyor kanka? Kamera işte. Şey, kanka video nasıl çekiliyor? Videodan sonra anlasın.
Ya çok kolay, artıya basıyorum çekiyorum. Arkadaşlar Ben rahat gözükmeye çalıştım. Tamam arkadaşlar ya, böyle kıta yazdık. Kıta değil, satır, anlayın şunu.
Bitti. Ya bu video e, tanıtıp söylüyorduk yani.
Söylüyorduk yani arkadaşlar.
Sö- söylüyorduk abi.
Görüşürüz yani, çok kısa bir yoluma. Bye.